Hocam aratalım. Get in comment 413 F, F, o ne lan? FFD Sports. Mükemmel demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Sen de mükemmelsin. 404. Şeymiş. Güzel. Hayırlı olsun diyelim arkadaşımıza. Hesabımızı götürdü. Güzel lan, bu site de güzel bak. Yine yeni çekilişe geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine hesap çekilişimiz ve çekiliş açıklayacağız. Mükemmel, yine mükemmel bir hesap. Yine kaliteli bir hesap. Şöyle oyun planı diyelim. Gördüğünüz gibi Neymar'ımız eski kartı. Şöyle Rummenigge'miz, Bergkamp'imiz, Ronaldinho, Gedson Fernandes, Enzo Fernandez'in kuzeni, Araujo, Campbell, kalecimiz Oliver Kahn. Şöyle yedekler, Fernando Torres, De Ligt, Nketiah. Bunu da yeni verdi. Chicharito, Chicharito mu ne ismi? Futbolla sözleşmesi varmış. Şöyle bu da yedek dışı. Eski hesap, kaliteli hesap. Gerçekten kaliteli hesap. Rummenigge'nin en nadir kartı var. Neymar var. Çoğu kişide görmedim ben. Güzel hesap, kaliteli hesap. Gerçekten kaliteli bir hesap. Arkadaşlar, çekilişi bu sefer kısa tutacağız. 450 abonede açıklanacak Neymar çekilişimiz. Neymar'la mükemmel bir hesap. Gerçekten fazla mükemmel bir hesap. Neymar'ın bu kartı gerçekten olağanüstü. Ben çok fazla oynadım bu Neymar'la. Hesap bir 3 ay 4 aydır bende olması gerekiyordu. Çok fazla denedim. Videoları falan vardır kanalda. Neymar'la çalım falan atıyordum. Bu Neymar da gerçekten güzeldi. Ama bunu da yine sizlere hediye edeceğim. Çekiliş şartlarımız: kanala abone olup bildirimleri açmanız, videoyu beğenip yorumlar kısmına katılıyorum yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Çıkan kişiye şimdiden hayırlı olsun diyelim. O zaman ben gideyim. Hoşça kalın arkadaşlar.